Merhaba, bugün İngiltere'nin en iyi ekonomi üniversitelerinden bahsediyor olacağım. Üç tanesini anlatacağım. Bu üç tanesinin hem ekonomi hem ekonomiyle birleştirilmiş dallarından bahsediyor olacağım. Ekonomi, işsizlik, enflasyon, yoksulluk, kirlilik, sağlık hizmetleri, insan hakları, cinsiyet eşitsizliği gibi dünyanın karşı karşıya olduğu birçok sosyal sorunun merkezinde. Bunlara etkili çözümler üretmeye çalışan bir dal. Dolayısıyla da önemli bir dal. Şimdi siz ekonomiyle ilgili sıralamalara baktığınızda karşınıza birçok liste çıkacak. QS'in sıralamaları, Guardian, Times Higher Education, US News'in UK sıralama, hepsine bakabilirsiniz. Fakat bazılarının kriterleri bir diğerinden farklı olabilir. O nedenle gördüğünüz bir üniversite bazen birinci sırada, bazen beşinci sırada ya da sıralamalarda farklı yerlerde görebilirsiniz. Bunun sebebi budur. Ben bugün University of Cambridge'le başlayacağım. University of Cambridge'in iki tane ekonomi programı var. Önce Cambridge'in yapısından çok kısacık bahsedeyim. Kolejlerden oluşan bir yapısı var. 31 tane koleji var. Ve ekonomiyle ilgili verdiği iki dalda, iki bölümde 25 ile 28 kolej gibi arasındaki kolejlerde veriliyor. Bir bölümü normal bildiğimiz ekonomi bölümü, diğeri de Land Economy dediğimiz bir başka bölümü. İkisinden de bahsedeceğim şimdi. Ekonomi bölümü 3 yıllık bir program. Temel ve uygulamalı ekonomi konusunda çok güçlü bir okul Cambridge. O nedenle mezunlarını da aslında biz birçok alanda görüyoruz. Şimdi 3 yıllık bu programa, ekonomi programına girmek için bir kere genel olarak bugün bahsedeceğim her program için matematiğin çok iyi olması lazım. Çünkü matematik ekonominin temellerinden bir tanesi. Yani ben hangi derslerde yüksek skor söylüyorsam girişle ilgili, bilin ki bunlardan bir tanesi matematik. IB'de bu bölüm Cambridge'de 40-42 gibi bir puanla başvurduğumuz high level, hani o yüksek seviye ders diye anlattığım seviyede 7, 7, 6 bekleyen bir üniversite. AP olarak da başvurmak istersek 5 AP sunuyoruz ve 5'inden de 5 almış olmamız gerekiyor. Bunun dışında kendi bir yazılı değerlendirmesi de var. Oxford ve Cambridge'e birinden birine 15 Ekim'e kadar başvuru yapıyoruz. O nedenle atlanan bir şey olmasın diye söylüyorum. Bu sınava girmek gerekiyor. Bu sınava da kayıt olmak gerekiyor. O da yine 15 Ekim'e kadar kayıt olmamız gereken bir sınav. Bu geçtiğimiz yıl sınav 5 Kasım'da oldu. Gelecek yılda benzer tarihlerde olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu gireceğiniz assessment dediğimiz sınav iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümü yine matematik sorularının olduğu ve çoktan seçmeli bir bölüm. İkincisi de yine 60 dakikalık bir essay yazdığımız bölüm. Cambridge'in ikinci bölümü Land Economy dediğimiz 3 yıllık ve yaklaşık 25 kolejinde verilen bir bölüm. Zorlu bir bölüm. Çevre, işletme finansmanı, kaynak yönetimi yönleri, hukuk, ekonomi hepsini kapsıyor. O nedenle de aslında kariyerle ilgili yolculuğunuzda seçeneklerinizin bol olmasını sağlıyor. Bu 3 yıllık bir program bu da. IB'de 40-42 istiyor Cambridge. High Level'da 7-7-6 istiyor. Bu bölüm içinde assessment var. Dikkat ederseniz her bölümün kendine has bir alım kriterleri var. Hep onları kontrol etmek lazım. Ben şimdikileri anlatıyorum ama siz başvuru yapacağınız zaman mutlaka hangi okul ve hangi bölüm kendinizin de kontrol etmesi gerekli. Çünkü bir sürü şey değişebilir. Mesela bu alımların içinde kombinasyonlarda SAT subject de vardı okullarda. Ama College Board şimdi subjectleri kaldırdı. Henüz web sitelerinde üniversitelerin göremiyorsunuz bugünlerde ama yakın bir zamanda onların yerine ne koyduklarını ya da nasıl bir kritere bakacaklarını anlıyor olacaksınız. Bunlara yakın kriter olacak tabii. AP'ler vesaireler değişmeyecek büyük ihtimalle. Dediğim gibi Land Economy'de IB'de 40-42 üstü, High Level'da 7-7-6 bekliyor. Yine bir assessment var. Thinking Skills Assessment dediğimiz. Bunun dışında hani dedim ya 25 kolejde de veriliyor. Bazı kolejler başvururken ekstra essay isteyebiliyor. Oxford'a geçeceğim. Oxford'da ekonomi ve yönetim dediğimiz bir bölüm var. Tarih ve ekonomiyi birleştirdikleri bir bölüm var. Felsefe, politika ve ekonomiyi birleştirdikleri bir bölüm var. Şimdi onları anlatacağım size. Önce ekonomi ve yönetimi anlatayım. Çünkü Economics and Management içinde yaşadığımız dünyanın merkezindeki konuları inceler. Yani ekonomi ve kuruluşların nasıl işlediği, kuruluşların hedeflerine ulaşmak için kaynaklarını nasıl tahsis edip koordine ettiğini, bunları çalışır. İkisi, yani yönetim ve ekonomi çok birbiriyle örtüşen, hatta birbirini besleyen iki bölüm. Ekonomi, tüketicilerin, firmaların, işte hükümetlerin kaynaklarını nasıl tahsis edildiğini birlikte belirleyen kararları nasıl aldıkları ile ilgili bir yandan çalışma yaparken, management dediğimiz tarafı, yani yönetim tarafı da bu tanımlanmış hedeflere ulaşmak için bir organizasyon içinde malzeme ve emeğin etkili kullanımını ya da onun koordinasyonu ile ilgileniyor. İşte o nedenle az önce söylediğim gibi birbirini besliyorlar. Şimdi bu bölümün bir özelliği var. Hem ekonomi departmanıyla hem de Said Business School'la beraber veriliyor. Said Business School Oxford'un hatta dünyanın en iyi işletme okullarından bir tanesi. Diplomamız Department of Economics'ten olacak. Yani bu Said'den olmayacak ama buradan aldığımız dersler çok kuvvetli ve gerçekten ikisi birleşince de çok daha kuvvetli bir program oluyor. Genelde mezunları Tercih edilen mezunlar tabii genelde uluslararası kuruluşlar oluyor, danışmanlık şirketleri oluyor, yüksek teknoloji alanlarında çalışan kuruluşlar oluyor, bankalar olabiliyor, araştırma şirketleri olabiliyor. Ekonomi ve yönetime başvurmak isterseniz 3 yıllık bir program, yine matematik tabii gerekli. IB 39 istiyor, High Level'da da 7-6-6 bekliyor. Yine lise diplomamız yetmiyor. SAT ile kombinasyonu var. SAT'nin General Testini ya da ACT'yi sunup yanına da 3 tane AP sunabiliyoruz. SAT sunarsak 1600'lük bir sınav o, biliyorsunuz maksimum puanı 1600. 1470 gibi bir skor bekliyor. 1470'in üstünü bekliyor. ACT'de de 36 maksimum puan, 32 gibi bir skor bekliyor. Tabii bütün bunları söylerken bu sınavlardan bahsediyorum ama olmazsa olmaz bir şey ne? Not ortalamamız da mümkün olduğu kadar tabii yüksek olacak. Hatta onunla ilgili de bazı kriterleri var bazı okulların. Oxford'un diğer bölümü tarihle ekonomiyi birleştirdikleri bir bölüm. Her iki konunun tek başına gerçekleştiremeyeceği, yetemeyeceği konuları aslında çalışıyor. Çok güzel oluyor o anlamda. İki alanda da gelişiyorsunuz ama ikisinin birleşimiyle doğacak bu entegrasyonun doğduğu güzel uzmanlıklar da ortaya çıkıyor. Genelde ne yapıyorlar mezun olduktan sonra? En popüler kariyerden bazıları yine endüstri, yönetim danışmanlığı, hukuk, sivil savunma, diplomatik hizmetler, banka, bunların hepsini de görebilirsiniz. 3 yıllık bir program bu programda. IB'de 38 bekliyor ve High Level'da da 6-6-6 bekliyor. Yine AP sunacaksınız. SAT artı 3 AP, AP'lerden yine 5 az önce bahsettiğim gibi sunabilirsiniz. Ama bunun dışında bir farklılık var. History olduğu için kendi bir sınavı var. History Aptitude Test dedikleri. Bu bir de Thinking Skills Assessment'ın birinci bölümünü alıyoruz. Bir tane daha bir şey bekliyor. Bir de yazılı bir çalışma sunmanızı bekliyor. Benim yine çok beğendiğim programlardan biri PPE diye geçer. Felsefe, Politika ve Ekonomi. Hatta bunu Hollanda'da bazı üniversitelerde PPLE, hukuku da içinde kapsayanı ya da sadece PPL olanlarını hep göreceksiniz. Çok güzel bir multidisipliner bölüm. Zaten bu felsefe, politika, psikoloji, hukuk, ekonomi bence birbirinden, hatta sosyoloji birbirinden ayrılamaz dallar. Bu PPE'de de bu üç alanı, felsefeyi, politikayı ve ekonomiyi beraber çalışıyor oluyorsunuz. 39 istiyor IB'de 3 yıllık program. 7-6-6 bekliyor High Level'da. Yine de bir sınavı var. Thinking Skills Assessment sınavına giriyoruz. AP sunacaksak da yine SAT ve AP'nin birleşimi olanı da sunabiliriz ya da daha fazla AP'de sunuyor olabiliriz.
LSE'ye geçeceğim. LSE'yi daha çok duymuşsunuzdur mutlaka. Çünkü Londra'da olan, ekonomide de çok başarılı bir okul. Çok çeşitli bölümleri var. Ben sırasıyla şimdi o bölümleri anlatıyor olacağım. Neyi anlatacağım? Ekonomiyi, ekonominin matematikle birleşmesini, ekonominin tarihle birleşmesini, felsefeyle birleşmesini, coğrafyayla birleşmesini, çevreyle birleşmesini hepsini anlatıyor olacağım size. Çok gerçekten değerli programlar. Burada bizim normal lise diplomamız yeterli olmamakla birlikte Anadolu Lisesi diploması burada kullanabileceğimiz diplomalardan biri oluyor. Sadece ekonomi ülkeler içinde ve arasında gözlemlenen, işte genişleyen eşitsizliklerle ya da iklim değişikliği sorunlarıyla mücadele edecek politikaları nasıl tasarlayabiliriz diye düşünüyorlar. Ya da cinsiyete dayalı bu ücret eşitsizliğini nasıl çözebiliriz diye düşünüyorlar. Bu arada LSE'de güzel bir şey var. 2021-22 yılında yeni bir ekonomi müfredatı sunuyorlar. Bu da hani değişen koşullara yeni uyum sağlamış tazecik bir program demek. 3 yıllık bir program. IB'de 38 ve üstü, High Level'da 7-6-6 bekliyor. 5 tane AP sunmamızı ister LSE, AP ile başvuracaksak. Genelde 5 AP, 5'i de 5 der ama bazı bölümlerinde 4'e düşürdüğü skorları da var. Ekonometri ve Mathematical Economics dediğimiz bir şey var. Ekonometri aslında ekonomi ve matematiği buluşturan bir dal. O nedenle önemli bir dal. 3 yıllık bir program bu da. 38 ve üstü istiyor. High Level'da da 7-6-6 istiyor IB'de. Yine 5 AP'lik, 5'i 5 olanlardan. LSE'nin ekonomi ve Economic History diye birleştirdiği aslında geçmiş ekonomilerin nasıl değiştiğini ve ekonomik kalkınmayı etkileyen faktörleri analiz eden bir bölüm. O yüzden de hem geçmiş ekonomileri hem bugüne nasıl uygulayacağımızı çalışan bir bölüm. 37 bekliyor IB'den, High Level'da 6-6-6 bekliyor. 3 yıllık bir program yine. 5 AP istiyor, AP ile başvuracaksak ama 3 AP 5 5 5, 2 AP 4 4 olabilir bunda. Tabii her şeyi tam sunsanız bile yine de rekabet var. Yani bütün istenen skorların en güzellerini sunsanız bile, tam olarak sunsanız bile yine de elenme riski var mı? Var. Çünkü dünyanın her yerinden sizler gibi başarılı öğrenciler zaten bu okullara başvuruyorlar. Şimdi politika ve ekonomiyi sadece birleştiren bölümü anlatacağım. Politics and Economics. Siyaset çalışması bireylerin ve grupların siyasi konuları tanımlama ve yorumlama ya da hükümetin kararlarını şekillendirme yollarını analiz ediyor. Dolayısıyla da seçimlerden bürokrasilere, savaşlardan terörizme kadar çok geniş konuları kapsayan çalışmalar yapıyorlar. IB 38 ve üstü istiyor, 5 AP istiyor, 5'i de 5 dediklerimden istiyor. High level'da da 7-6-6 bekliyor.
Felsefeyi ekonomiyle birleştiren bir bölüm var. Ekonomiyle ilgileniyorsanız ancak daha derin felsefi tarafını da istiyorsanız işte bu öyle bir bölüm. Mesela iyi bir yaşam nedir? Nasıl hareket etmeliyiz? Ya da işte toplum nasıl örgütlenmeli? Bilim nedir? Bilimi başarı kılan nedir gibi konuları çalışıyor. IB diplomada 38 ve üstü istiyor. High level'da 7, 6, 6 bekliyor. Tabii bu high dediğimiz derslerin 7 gördüklerimiz yine matematik. 5 AP, 5'i de 5 istiyor. Coğrafya ile birleşen ekonomi de güzel bir bölüm. Hem coğrafya hem ekonomi okuyorsunuz ve ikisinin tamamlayıcısını görüyorsunuz. Burada coğrafya %75 gibi, ekonomi %25 gibi. Yani sanki coğrafya major, Amerika'daki sisteme göre konuşursak ekonomide minor'ı gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir bölüm bu da. 3 yıllık bir bölüm. IB'de 38 üstü bekliyor, 7, 6, 6 bekliyor. AP'de de yine 5'e 5 bekliyor. Şimdi karışan iki bölüm var. Mathematics and Economics, bir de Mathematics with Economics dediğimiz iki bölüm var. İkisinin farkını da anlatacağım. Çok karışıyor çünkü. Matematik ve ekonomi aslında bu and olanı eşit, hem matematiği hem ekonomi eşit olarak görüyoruz. O ikisini ortak veren bir program. Ekonomiyi anlamak için matematik gerçekten çok önemli ve burada derin bir matematik okuyabilirsiniz. 38 IB üstü bekler, 7, 6, 6 bekler high level'da. 5 tane AP, 5'i 5 bekler. Ama bunun dışında bir de yine TMUA dediğimiz, araştırmak isterseniz Test of Mathematics for University Admission dediğimiz bir test var. O testi de almanızı arzu eder. Neden arzu eder dedim. Mecbur bir sınav değil çünkü bu. Ama alır ve güzel de bir skor alırsanız avantaja geçersiniz. With olan, yani Mathematics with Economics, bu da %75'i matematik, %25'i ekonomi gibi düşünün. Diğerinde eşitti iki program. Bunda sanki ana bölüm matematik, ekonomi de onun minor'ı gibi düşünün. Bu da gayet güzel bir program. 3 yıllık bir program. IB'de 38 üstü. Alım kriterleri aynı gibi. High level 7-6-6 dersleri bekliyor. Yine 5 AP, 5 tane 5 bekliyor. Yine diğerinde olduğu gibi TMUA sınavını, yani bu matematik sınavını almanızı, kendi sınavını almanızı arzu ediyor. Mecbur tutmuyor ama alır ve iyi bir skor alırsanız avantaja geçersiniz. Economic History and Geography dediğimizde aslında iktisat tarihi ve coğrafyasının iki tamamlayıcı alanını yarı yarıya paylaştıran, ortak veren bir program. Ekonomik değişimleri coğrafya tarafından nasıl şekillendiğini çalışan bir program. 3 yıl, 37 IB üstünü istiyor, 6, 6, 6 bekliyor. AP'de de Yine 5 tane AP, 3 tane 5, 2 tane 4 sunabilirsiniz. Tabii yine bunların yanı sıra GPA'nizin de yüksek olması gerekir. Oxford'un babası diye anlattığım PPE programı burada da var, LSE'de de var. Bu program 3 yıl değil, 4 yıl, farkı o. Felsefeyi, politikayı ve ekonomiyi 4 yıl içinde size gerçekten çok güzel öğreten bir program. Mesela neleri çalışıyor? İşte göç konusunda varsa hangi sınırlar olmalı? Demokratik kurumların demokratik olmayan kurumlara göre avantajları neler gibi farklı hem felsefik hem politik hem ekonomik konuları çalışan bir program. Dediğim gibi 4 yıl. IB'de 38 ve üstü bekliyor, 7-6-6. AP'de de 5 tane 5 bekliyor. Çevreyle hani bir ekonomi, yani Environmental Policy with Economics dediğimiz bir bölüm var. Zaten aslında baktığımızda giderek artan bir şekilde çevresel konular önem kazanıyor ve çevresel konularda çalışan şirket ve işverenler de çevre sorunlarını anlamak ve onları çözmek için ekonomi eğitimi almış mezunlara ihtiyaç duyuyor. Bu programı şöyle düşünmelisiniz. Environmental kısmı, çevre kısmı %75, %25'i de ekonomi, yani bir yan dal gibi, minor gibi düşünmelisiniz. 3 yıllık bir program. IB 37 ve üstü bekliyor. High level'da da 6, 6, 6 bekliyor. AP'de de 5 AP, 3'ü 5 olacak, 2 tanesi 4 ve üstü olacak. Son bölüm LSE'de International Social and Public Policy and Economics dediğimiz uzun bir ismi olan bir bölüm. 3 yıllık bir bölüm bu. IB diplomada 37 üstü bekliyor. 6, 6, 6 high level'da. AP'lerde de 5, 5, 5 ve 4, 4 olacak şekilde bekleyen bir program. Bu programda hem sosyal politika ve ekonomi ile ilgilenen öğrencilerin severek yaptıkları programlar. Üç üniversiteyi anlattım. Yine sizin isteklerinize ve ihtiyacınıza göre diğer üniversiteleri ve bölümleri de vakit buldukça anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur.